Ben de bir Kur'an'a katıldığımda şöyle bir şey duydum. Bir mürite bağlı olmamız gerekiyormuş. Bunu ne kadar doğru olup olmadığını merak ediyorum.
Bir mürşide.
Mürşit mi, mürit?
Mürşid dedikleri yani şöyle, İslam'ı anlatan, efendim yolu doğru olan, Allah'ı peygamberi iyi bilen bir alim.
Evet.
Bir mürşide bağlanmak kötü değil. Eğer mürşid diye seçtiğimiz kişi <laughs> düzgün bir yoldaysa, İslam alimi ise, Kur'an-ı sünneti biliyorsa, takva ehli ise, bir alimden ders almak, eğitim almak kadar güzel bir şey olabilir mi? Tasavvufu kastediyor aslında bunlar.
Teşekkürler.
Tasavvufa bağlanmakta hiçbir sakınca yok. Ama bir Müslüman şunu söyleyebilir: benim mürşidim Muhammed Nebi'dir. Yeterdir, evet yeterdir. Allah'ın Resulüne bağlanmışsa kişi yolu açıktır. Ama bir insan bir gönül vermiş bir hocaya, bir üstada, Kur'an ve sünnet ölçüsünde ona bağlıdır. Yani ondan ders alıyor. Yani onun eğitimi, öğretmen gibi. Hiçbir sakıncası yok. Zaten alimlerimiz bizim başımızın tacıdır. Ama Kur'an ve sünnete uymak şartıyla. Bir şey beklemeyeceğiz. Yani beni ahirete kurtaracak, beni Allah kurtarır. Sizi Allah kurtarır. O zaman hocalarımız bize dua ederler sadece. Ölçümüz o olacak. İnşallah. Öncelikle gününüz hayırlı olsun. Allah sizi, bizi, hepimizi her türlü şerden uzak eylesin.